Hayırlı uğurlu olsun. Haber 18'de geldi bak.
Evet.
Vallahi.
Çok güzel oldu, çok iyi oldu.
Daha önce aradıklarınızı bulabiliyor muydunuz? Ne gibi avantajlar sağladı bu size?
Bulamıyorduk. Buradaki her şey çok güzel, ucuz, iyi. Her şey çok güzel. Yani ben de marketlere de gittim, gezdik, dolaştık, geldik. Çok güzel yani ucuzluk bakımından. Her şey istediğin şey ayağın altında geldi. Sebzesi, meyvesi, her şeyi var. Her şey çok güzel. İnsanlardan Allah razı olsun, bol kazançlar versin. Daha ne diyeyim? Çok çok iyi oldu. Allah razı olsun bize il bin kere.
5.90 buyurun. Hangisinden vereyim? Zeytin abi. Efendim. 5 lira efendim bu sizin tatlınız.
Sayın Belediye Başkanım, Şabanözü her geçen gün büyüyor. Bunun bir kanıtı da Çankırı'nın gözde hipermarketlerinden Koç Hipermarket buraya bir hipermarket açtı. Düşüncelerinizi alabilir miyim efendim?
Evet, bugün Şabanözü'nde büyük bir marketin açılışı sebebiyle bir aradayız. Öncelikle hipermarketimiz Şabanözü'ne, daha sonra işleticisi, sahibi ya da emanetçisi Tuncay Bey'e hayırlı olsun. Hayırlı bol kazançlar diliyoruz. Şabanözü artık Türkiye'nin Almanya'sı oldu. Bunu Tuncay Bey keşfetti, gördü ve burada büyük bir hipermarketi açtı. Belki kendi ifadesiyle ayağını sürüyerek daha diğer hipermarketler de arkadan gelecektir. Şabanözü büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Bunu devam ettireceğiz inşallah burada arkadaşlarımızla birlikte hep beraber. Hepimizin, ilçemizin büyümesinden hepimiz mutluluk duyuyoruz. Bu ilçemiz adına gurur verici bir olay. İnşallah arkadan diğerleri de gelir ve ilçe büyüyerek bu istikrarını devam ettirir. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, hayırlı olsun. Evet.
Milletvekili Hüseyin Filiz kendisi açılış törenine katılamadığı için bir telgraf göndermiş. Hemen okuyorum efendim. Açılış töreninize davetiniz için teşekkür ederim. Katılamadığım için üzgünüm. Şabanözü şubenizin açılışından dolayı duyduğum memnuniyeti ifade eder.
Memleket sevdasının ne kadar onları kor gibi yaktığını çok iyi görenlerdenim.
Burayla alakalı atmış olduğu adımı da çok önemsiyorum. Çünkü Şabanözü bizim parlayan bir yıldızımız ve bir değerimiz. Grup bünyesinde bu marketin Şabanözü halkına çok daha nitelikli hizmet vereceğine inancım tam.
Huzur ve mutluluk istiyoruz. Bu mutluluğumuzu daim eyle. Millet olarak birlik ve beraberliğimizi, ülke olarak dirlik ve düzenliğimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Efendim ya Allah bismillah hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun ilçemize de, memleketimize,
Tebrik ediyoruz. Hepimize inşallah. Bol kazanç, işleticiye bol hayır. Fakire fukaraya. O konuda zaten tecrübeli kendisi değil mi?
ilçemize bereket.
İlçemize bereket o tabii o temennimiz.
Evet.
Ama ilk önceliğimiz fakirlerimize göğüs germek, onlara arka çıkmak inşallah.
O konuda sağ olsun efendim. Her türlü desteği Tuncay Bey bizlere veriyor.
Yapıyor değil mi? Tamam. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu.